Sen ve ben. Bir bakışın değdiğinde gözlerime, zaman durur, dünya sessizleşir. Kalbim bir kuş gibi çırpınır, seninle dolup taşar her nefesim. Ellerin sanki gökyüzünden bir armağan, dokunduğun ruhuma sarar sıcaklık. Bir yolculuk başlar kalbimde usulca, senin sevdanla çizilir her durak. Sözlerin baharın ilk meltemi gibi, kalbimde filizlenir bin bir umut. Her kelimen bir yıldız gibi parlar, gecemin karanlığında yol olur. Seninle tamamlanır eksik yanlarım, bir bilmecenin cevabı gibisin. Hayat bir şiir olur dudaklarında ve ben her dizede kaybolurum. Sen ve ben iki yürek bir hayat, hacım her anında aşkın izleri saklı. Seninle ömrüm nehir gibi akar, sonsuzluğa doğru aşk ile dolar.